2 çek. 3 çek. 4 çek. Son çek. Aynı şekilde karşıya dönüyorum. Birinci grup hemen hazır ol. Çek. Çek dizi, çek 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 çek. 2 çek. 3 çek. 4 çek. 5 çek. Göster Nebi'yi. Makaslıyoruz. Bu şekilde gidiyoruz. Bak bu şekilde. Birinci grup çek. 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 Birinci grup hazır ol hemen. Geriye dön. Çek. Seri seri seri. Seri. Evet seri. Çorapla yaparsan düşersin. Normal. Çek. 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 Devam et, devam et. Düşenler kalksın. Çek. Su iç. Su iç. Hemen su iç. Arka ayak pençe üstünde. Koydum elleri yere, ayağımın üstüyle. Esniyorum, arka ayak gergin. Dizi kaldırıyoruz. Evet, iki ileri, dizi koydum. Dizi koydum. İki ileri, çektim, ayağımın üstüne iki kere esniyorum. Serbest, hadi. Herkes yapsın.
Konuşma. Öndeki ayağımı uzatıyorum ileriye doğru. Arkadaki kırık. Oturuyorum. Evet. Evet. Asya arkaya al ayağını. Evet. Arkaya çek. Esne öne doğru. Esne, esne, esne. Oğuzhan ayağını biraz daha geri çek. Ayağını arkaya at. Ayağını arkaya at. Tamam. Tamam, güzel. Esne esne. Beklemeyin arkadaşlar, esneyin. Kapanabilenler esnesin. Evet. Bıraktım. Sol ayağımı almıştım değil mi? Sağ ayağımı atıyorum şimdi. Evet, vücut dik. Esniyoruz. Aşağıya doğru bas. Yukarı. Arka ayak pençe. Bu oyunu bozarım ben. Evet. Ayağımın üstünü koydum. Elleri yere koydum. Arka ayak gergin, esnemeye devam et. İki sağ, iki sol vuruyorum. Güzel. Biraz geri git, geri git, geri git, geri git, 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 git. Evet, sıkışmayın. Çalış, çalış, çalış. Nasıl Zeynep, iyi misin? Evet, çok daha iyi olacak. Fazla ses gelmiyor, bu ne ya? Hadi bağır.
Karyo. Karyo değiş. Şimdilik siz alın. Değişirsiniz. Tamam değişirsiniz, tamam, sıkıntı yok. Değiştik mi ellikleri? Başlayın. Hadi biraz ses gelsin ya. Ellikten gelsin ses, ellikten. Hadi ellikten ses gelsin.
Çok sert.
Çok mu sert?
Bayağı sert hocam.
Biraz düzgün vurmaya çalışırsanız bir şey olmaz. Hadi ellikleri yumuşatın biraz. Bizim ellikler sert hadi. Ellikleri yumuşatın biraz hadi. <laughs> Elliği biraz yan yap. Bekle bir dakika. Bir dakika. Elliği biraz yan çevir, tamam mı? Bu tutarken. Sen tutuyor musun ellik? Sen bir dahakine sen tut, tamam mı? Biraz ileri git. Biraz ileri git. Tamam, biraz ileri git. Hadi devam et, devam et.
O bizim en küçük. Bizim grupta hiç
Hadi hadi konuşma konuşma hadi. Çalışın ya, ses gelsin hadi. Aferin hadi. İleriye evet. Evet. Ayağımızın üstüyle bak, burayla.
Helal Medine, helal.
Ellikler çok acıtıyor.
Biraz daha sert vurun.
Aynen. Yumuşat.
Hayır işte daha çok acıyor.
Yumuşatmanız lazım. 50'yi yumuşatmanız lazım.
E tamam da çok acıyor nasıl?
Tamam, 50'yi yumuşatmanız lazım. Hadi bas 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 bas.
Torya vur Torya.
Hayır hayır hayır, faldık faldık. Kayıyor. Güzel güzel. Çok mu sert? Çok mu sert? Nereyle vuruyorsun? Bir daha vur bakayım göreyim. 1, 2, 3, 4. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Tamam, başka yok. Sadece o var, başka yok. Tamam, takabilirsin. 1, 2, 3, 4. Aferin, güzel. Aferin, güzel. Yap bakayım göreyim. Ayağının ucuyla vurma, ayağının burasıyla vur. Tamam, bir daha. Tamam, bir daha. Güzel. Sert mi? Yan tut, yan tut. Biraz daha bak, yan, yan. Önünü gösterme elini. Evet. Evet. Evet, güzel. Güzel, devam et. Devam et. Güzel. Arkaya çekip vuruyoruz değil mi Ömer? Arkaya çekip vuruyoruz. Aferin, güzel. Biraz daha bilekle vurmaya çalış. Bilekle. Burayla vurmaya çalış. Ucuyla vurma. Aferin Asya, güzel.
Çek, evet. Çek. Vur, vur, vur. Güzel. Şurada da çalışabilirsiniz. Burada da çalışabilirsiniz. Bakın burada alan var boş. Burada da çalışabilirsiniz. Bu tarafa doğru dur Aleyna. Buraya doğru, evet. Devam et, devam et.
Çocuk çok iyi hocam.
Karyo. Değişiyoruz. Evet, selam ver, başla.
Teknik değiştirmedik de herkese.
Ters atıldı mı bu? Atılmadı ya. Ters atılmadı. Ters atılmadı ki.
Siz nasıl atıyorsunuz?
Ters atılmadı.
Ayaklarımı giyebilir miyim? Ayaklarımı Mustafa hocam diğer tur biz gösterelim mi Oğuz'dan?
Giyebilirsin. Geç oraya. Bekle biraz, bekle. Ters yapılmadı. Hadi devam et, ters yapılmadı. Arkadaşlar kendi kafasına göre değiştirmişler. Evet, evet, çok iyi, hadi. Bas, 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 bas. Bora birazcık geri git. Burada çok yer var bak. Gel, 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 gel. Evet, güzel. Hadi Oğuzhan kalk. Hocam tuvalet aşağıda ya.
Bir alt katta mı?
İsterseniz anahtarı vereyim. İki kat aşağıda solda. Direkt en sona gidiyorsun. Okul hocam. Bekleyin hocam, ben size anahtar vereyim. Hadi Nebi. Hadi bas bas bas.
Sert vurma yanlışlıkla.
Mustafa abi İsa nah çekti bana.
Ne dedi? Aferin. Şu an antrenmanı yapacağız.
Bitirdik ondan sonra.
Hadi. Sert vurun biraz, sert vurun. Güzel, çok iyi. Biraz ileri git, ileri git, yer kalsın. Biraz ileri git, yer kalsın. Git biraz. Hadi Bora. Bir dakika, bir dakika. Tersten başlıyorsun bak bu. İki tane sağ. İki tane yukarı Nario. Nario. Diğer ayak Nario. Nario. Evet, çok güzel.
Hocam bandatole var mı?
En son bakacağız. İki tane daha. Tak tak. Aferin sana, çok güzel.
Biz gösterelim ama.
Hadi geri geri git, geri git. Konuşma hadi, konuşma hadi. Geriye.
Hızlı.
Güneş geliyor.
Benden geldiğinizde bir çeker misiniz?
Tamam, çekeceğim. Karyo değiş hemen. Selam ver, başla.
Şuraya geçebilir miyim?
Hep birlikte mi?
Yok yok, ben tek oraya.
Nereye geçeceksin?
Şu en son.
Ne yapacaksın orada?
Orada şey yapacağım hocam.
Oradan birinin buraya gelmesi lazım ama. Elif'e söyle buraya gelsin. Yok. Birisi buraya gelmesi lazım ama. Tamam gir sen de git.
Devam edin siz, devam edin. Ela yerine geç hemen. Bak şuraya çarpıp sakatlanabilirsiniz. Dikkat edin, oraya çarpmayın. Ama onlar sizden daha tecrübeli oldukları için onlar çalışıyor, tamam mı? Siz vuracaksınız, çalışacaksınız, tamam mı? Antrenman yapacaksınız.
Hocam. Benim evimde kum torbası var.
Tamam. Aferin sana.
Kaç saat olacak?
Çok olacak. Saati belli değil, tamam mı? 2 saat veya 2,5 saat olacak, tamam?
Ya niye koyma? Buraya gelsen.
Sen mi geldin buraya? Tamam, iyi, güzel. Kim gönderdi? Mahir mi yolladı?
Hemen.
Zeynep, Yasemin sen de bu tarafa gir. Buraya gir. Şuraya gel. Sen ellik tutmayacaksın. Geç oraya. Hadi bakayım. Güzel güzel. Daha hızlı olman lazım. Daha hızlı. Daha hızlı. Kızlar. Kızlar kum torbasını rahat bırakın artık hadi. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Tamam, en son yaparsınız. Bırakın, en son yaparsınız.
Sorabilir miyim?
Evet.
Klip yapıp kısaltacaksın değil mi?
Evet.
İfşalarımız olmayacak.
Kısaltma yok. Hep olduğu gibi atacağım. Telefonum yok ki. <laughs> Hadi.
Şimdi ben geldiğimde beni izleyin.
Tamam, şimdi seni izliyorum. Hadi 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 çalış.
Arka taraf çalışmıyor hocam. Bekleyin hocam.
Hadi. Hadi göreyim seni. Aferin Ali Osman. Olacak. Ellik tutan arkadaşım birazcık gel böyle. Gel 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 gel. Bu harekette biraz ilerliyoruz ya. Oğuzhan biraz bu tarafa gel. Güzel, aferin sana. Çalışmaya devam.
Aferin, çok güzel. Devam et Mikail. Aferin, güzel. Dizini kırma. Bam bam bam. Dizini kırmıyorsun. Hadi çalış. Çalış. Arkadaşlar orada niye durdunuz? Hadi. Çalışın. Burası niye durdu ya? Hadi. Çalış. Hızlan ya hadi. Hayır, silmek yok. Kendinizi izleyin, intihar edin. Kendinizi izleyin, intihar edin diye bunu paylaşacağım. Çalışın, devam. Güzel. Karyo. Ters.
Karnına tekme atabiliriz. Kafaya tekme atabiliriz, tamam mı? Rakibimizi itebiliriz. İtmek serbest. Evet, ne yasak? Belden aşağı vurmak yasak. Tamam mı? Kafaya yumruk atmak yasak.
Tutmak yasak.
Rakibimizi tutmak yasak. Çekmek yasak. Tamam mı? Rakibimizi yere düşürmek yasak. Ve senin de yere düşmen yasak. Elini yere koymak yasak. Tamam mı? Rakibin diyelim ki düştü maç yaparken. Düşen rakibe vurmak yasak. Anlaştık mı? Şimdi öğrendiklerimizi iki arkadaşımız maç yaparak gösterecekler. Tamam mı? Hazır mısınız? Bak, bak. Bak orada kas var. Bak.
Medine. Taraftar çok, ne olacak? <laughs> Bekle. Sus sus sus. Sus.
Hazır. Çağırıyor. Şöyle. Olmaz, sesin çıksın. Çağırıyor. Şöyle.
Zeynep. Rahat ol, tamam mı? Çalışman için rahat ol. Aşağı seviye yok. Aşağı seviye yok. Yukarıya. Yukarıya. Arkanı dönmüyorsun. Güzel, güzel, güzel. Rahat çalış, çalış. Evet. Biraz daha yumuşak. Sen de yumuşak çalış. Güzel.
Yukarı, yukarı. Evet, güzel. Yavaş, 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 yavaş. Bak buraya. Daha yeni o. Kimse bir şey söylemedi mi sana?
Hadi başla.
Emirhan çalış. Çalış. Yukarı, yukarı, yukarı seviye. Yukarı. Evet. Diğer ayağını da kullan. Zeynep suratını koru. Suratını koru. Suratını koru. Bu. Evet. Çalış. Çık. Sen de çık. Sen de çık. Yukarıya. Yumruk atma. Yumruk atma. Çalış. Taraftar. Evet, evet. Bak bu. Zeynep bak, bunları çalışacaksın. Yumruk atmaya çalışma. Normal bak. Bak buraya bak. Koru, koru, kendini koru. Ebrar, Ebrar çalıştırıyorsun. 1,5 aylık arkadaşımız daha.
Çok iyi bu arada.
Hepsi 1,5 aylık, tamam.
Hadi hadi.
Kafanı koru. Çalış, çalış. Yukarı. Bak bu. Bu, bak. Bu, gördün mü bak. Bunu yapacaksın bak. Bunu yapacaksın, tamam bu kadar. Çalış, evet güzel. Hadi. Hadi İklim. Hadi.
Siz hangi ara oraya gittiniz ya? Buradaydınız. Çalış çalış. Kafanı koruyorsun Zeynep. Her zaman kafanı koruyorsun. Kafanı koru. Koru evet. Koru evet güzel. Koru.
Haydi devam devam devam.
Tekme çıksana. Zeynep çık. Ha. Ha güzel çık. Yan dönüyoruz biraz daha. Tamam Zeynep otur. Otur sen.